Ve Fenerbahçe'de transferde şaşırtacak gelişmeler yaşanıyor. Ezeli rakibi çıldırtacak sadece bir isim değil, isimler sarı lacivertli formaya doğru. Kerem Aktürkoğlu için özel uçak kalkmışken ikinci yerli operasyonu da başladı. Gece yarısı ünlü yorumculardan bilgiler tek tek geldi. Neler mi dendi? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak iki ezeli rakip arasında transfer takası iddiası patladı. Kulis bilgilerinde ilerleyen günlerde Serdal Adalı ile Ali Koç bir görüşme yapacak. Şaşırtacak takas gerçekleşebilir iddiası ortaya atılmışken T R T Spor canlı yayınında ise bu doğrultuda konuşmalar düştü. Öyle ki yorumcu Fatih Doğan, Fenerbahçe ve Beşiktaş arasında bir transfer alışverişi bekliyorum dedi ve sevilen moderatör Veli Yiğit ise bu konuşmayı doğrulayarak ben de bekliyorum cevabını verdi. Fatih Doğan da devamında isim vererek Djiku, İsmail Yüksek, Talisca ve İrfan Can Kahveci Beşiktaş'a olabilir. Talisca'ya Beşiktaş taraftarı yüzde yüz gelsin der. Djiku'yu da Beşiktaşlıların kesinlikle kabul edeceğini düşünüyorum sözlerini sarf etti ve Fenerbahçeli muhabir Sercan Hamzaoğlu da ortalığı karıştıracak transferi açıkladı. Hamzaoğlu X hesabından Mourinho, Başkan Ali Koç'a Kerem Aktürkoğlu ile ilgili mutlaka alınsın raporu verdi. Ali Koç'tan talimatı alan Hakan Safi bu gece özel uçağıyla Kerem'in transferini bitirmek için Portekiz'e gidiyor. Anlaşma tamam, ufak detaylar kaldı. Jose Mourinho Kerem'i çok istedi ve Hakan Safi ciddi bir para ödeyecek. Hayırlı olsun paylaşımında bulunurken Kerem Aktürkoğlu'nun transfer sürecinin nasıl işlediğini açıklayan Hamzaoğlu paylaşımlarının devamında. Giriş, Benfica Kulübü Başkanı Rui Costa. Şampiyonlar Ligi'nde Nice maçlarımız var. Teklifiniz iyi ama şu an satamayız. Bu maçlardan sonra görüşelim. Gelişme, Fenerbahçe Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Hakan Safi. Bizim de Şampiyonlar Ligi maçlarımız var ve Kerem'i burada oynatacağız. Bu transferi bitirmek için Portekiz'e geliyorum. Sonuç, Hakan Safi, Kerem Aktürkoğlu'nu Feyenoord maçları öncesi takıma kazandırmak için Portekiz'e gidiyor. Kerem gün içerisinde İstanbul'a gelecek detaylarını paylaştı ve Sercan Hamzaoğlu'nun bu paylaşımları üzerine bir taraftarımız yirmi beş milyon euro bonservis, beş altı milyon euro maaşa istemiyoruz. Maliyeti düşükse bakarız serzenişinde bulununca Hamzaoğlu ise bu rakamlar doğru değil. Kerem bunun altında bir rakama gelecek cevabını verdi.
Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu ise Kerem Aktürkoğlu transferinin merak edilen tüm detaylarını aktararak X hesabında Fenerbahçe, Kerem Aktürkoğlu'yla her konuda anlaşmaya vardı. Oyuncu kulüplerin anlaşması halinde Sarı lacivertlilerden yıllık dört buçuk milyon euro maaş alacak. Kulüpler arasında bonservis pazarlıkları başladı. Kerem'in temsilcisi transfer görüşmelerine dahil olmak ve kulüpler arasındaki pürüzleri gidermek için Lizbon'da paylaşımında bulundu. Daha bitmedi. Galatasaraylıları çıldırtacak transferlere Başkan Ali Koç devam edecek gibi. Öyle ki başta kimsenin inanmadığı Kerem transferini ilk ortaya atan Fenerbahçeli yorumcu Levent Ümit Erol, şimdi de Lüe T V'de heyecanlandıracak konuşmasını yaparak Türkiye'de dengeler bozulabilir, Fenerbahçe transferi daha bitmedi sözlerini sarf ederken, gazeteci Onur Tuğrul ise Voley YouTube kanalında yönetimin almak için uğraştığı transfer gelişmesini açıkladı. Tuğrul yayında, kulüp kaynaklarına Asensio transferini sorduğumda aldığım cevap, Asensio'dan daha iyisini almak istiyoruz şeklinde oldu. Muhabir Talha Arslan da asıl bomba transfer olayını ortaya atarak X hesabından, Fenerbahçe A milli takımda forma giyen iki oyuncuyla resmen masada. Sarı lacivertliler Kerem Aktürkoğlu'nun ardından milli bir yıldızla daha anlaşma sağlamak üzere paylaşımını yaptı. Kerem'den sonra öbür milli yıldızın kim olduğu merak ediliyorken, yorumcu Serdar Ali Çelikler ise Sports uygulamasından Kerem Fenerbahçe transferini sesli bir şekilde yorumlayarak sonunda Hakan ismini verdi ve şunları söyledi. Çelikler, ama zannediyorum ki artık herhalde kesinleşmiştir. Fenerbahçe yönetimi, başkanı, acemi sportif direktörü kimseyi ikna edemiyor ki hep Türk futbolculara gidiyorlar. Ben Hakan Çalhanoğlu transferinin hala açık olduğunu düşünüyorum konuşmasını yaptı. Ayrıca T V yüz ekranlarına konuşan gazeteci İbrahim Seten ise canlı yayında yönetimin transfer etmek istediği ikinci sürpriz bombayı açıkladı. Seten yayında, Fenerbahçe'nin sürpriz iki bombası. Sarı lacivertliler iki ayrı koldan iki tane oyuncu için çok gizli transfer yürütüyor. Hakan Sati dün bir yemekte Portekiz'e gideceğini söylemiş. Ayrıca Portekiz dışında bir ülkeye daha gidecekmiş. O isim Fenerbahçe'nin Osimhen'e cevabı olacak futbolcusuymuş ifadelerini kullanırken, Kerem transferinin erkenden basına sızmasına sinirlenen Ali Koç'tan bahseden Seten devamında, Ali Bey, Kerem Aktürkoğlu transferinin medyaya yansımasından ciddi derecede rahatsızlık duymuş. Bana gelen en son bilgi bu. Haberler çıktıktan sonra Ali Bey, Hakan Safi'ye tepki gösteriyor. Bu Kerem Aktürkoğlu haberleri nereden çıktı, neden sızdı diyor sözlerini sarf etti. Son olarak No Spor ekranlarına konuşan Yağız Sabuncuoğlu da Mourinho'nun Kerem transferine bakış açısını, yönetimin milli yıldız için uçakla yola koyulduğunu aktardı. Sabuncuoğlu yayında. Jose Mourinho, Kerem Aktürkoğlu'nun hemen İstanbul'a getirilmesini ve çarşamba günü Feyenoord maçında ilk on birde oynamasını istiyor. Kerem Aktürkoğlu'nun ailesinden dört kişi iki gün önce İstanbul'da ev bakmışlar dedi ve ayrıca Fenerbahçe ne zaman bir futbolcuya talip olsa Hakan, Uğur, Kerem gibi ortalığın karıştığını dile getiren, Fenerbahçe'yi bir güzel savunan Sabuncuoğlu devamında. Uğurcan ve Hakan Çalhanoğlu'nun Fenerbahçe'ye transferi söz konusu olunca futbolla hiç alakası olmayan farklı meslek gruplarından insanların transferin olmaması için yorum yaptığına şahit oldum. Şimdi benzer şeyleri Kerem Aktürkoğlu transferinde de görüyoruz. Fenerbahçe'de oynamak ayıp mı? Ben bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Fenerbahçe'nin Uğurcan'ı istemesi ayıp. Hakan Çalhanoğlu'nu istemesi ayıp. Kerem'i alıyor olması ayıp. Fenerbahçe'de oynamak ayıp mı? Bu olay sadece Fenerbahçe'de oluyor konuşmalarını yaptı. Galatasaray'ın transfer etmek istediği oyuncunun Fenerbahçe'ye gitmesinin önüne geçilmeye çalışıldığından da bahseden Sabuncuoğlu yayında. Okan Buruk çıkıyor ve İlkay'ı seviyoruz, onun da Galatasaray'ı sevdiğini biliyoruz açıklamasını yapıyor. Bunu neden yapıyor? Çünkü Fenerbahçe'nin onu alma ihtimali olabilir ve bu şekilde kapıları kapatıyor sözlerini sarf etti.